Kanalıma gülmeye, mutlu olmaya tekrardan hoş geldiniz. İki gün önce çekiliş yapmıştık. üç kişiye Royal Pass verecektik. Kazananları şu an açıklıyorum. Bu arada arkadaşlar uygun fiyata U C almak istiyorsanız yani Innova'dan alabilirsiniz. Benim bıraktığım linkten alabilirsiniz. Ben de oradan zaten size alıp atıyorum. Teşekkürler. Kazanan arkadaşlarımız bana Instagram'dan I D'lerini bırakabilirler. Yani kontrol ettim, hepsi Instagram'dan beni takip ediyor. Kazananlar Instagram'dan I D bırakabilir. Bugün de üç kişiye Royal Pass vereceğiz. Yine bir sonraki videoda bunu açıklayacağız. Katılım şartları çok basit. Yine beni Instagram'dan takip etmek, yorumlara Instagram isminizi bırakmak. Tekrardan söylüyorum, I D bırakmayın, kabul olmuyor. Ve videomuzu beğenmek, vermeye, Royal Pass vermeye devam edeceğiz her gün. Bol şans diliyorum. Videoya geçelim. İyi seyirler.
Ben sadece fazla zekiyim. Bu dünya için fazla zekiyim. Hatta dünyanın en zekisiyim.
Bakın, bakın, bakın.
Hop! Yat yere. Bayıldı herhalde.
Bakın. Bakın. Bu ne?
Ayak sesi alıyorum. Çok feci hem de alıyorum.
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor. Sokaklarda yatıyor.
Bakın, bakın.
Piu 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 piu.
Ulan hep beni buluyor.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
La oğlum.
Sen kafadan kırık mısın?
Gel lan.
Fıtı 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 fıtı. Bak bomba atacağım ama kafana bak.
Bıktık ya bıktık.
Al bismillah.
Bende akıl var akıl.
Gel buraya seni kuş beyinli. Kaçmadır.
Ya öleceğim oğlum.
Kalacak biri varsa biziz. Herkes görecek. Burada ayakta kalacak biri varsa biziz. Herkes görecek.
Of! Yeter artık!
Burada ayakta kalacak biri varsa biziz. Herkes görecek.
Seninle beraber olmak istemiyorum.
Burada ayakta kalacak biri varsa biziz. Herkes görecek.
Hayret bir şey ya. Bu ne yüzsüzlüktür ya.
Git oğlum sen hasta mısın ya? Bu çocuğu.
Koş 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 babana koş. Oğlum seni çok özledim. Gel.
Size söylüyorum. Yardım etsenize bana.
Senin anan var ya anan. Oğlum öleceğim lan.
Bak benim zavallı kardeşim. A- ağlama. Beni de ağlatacaksın Ramazan.
Oğlum bak git buradan. Git.
Gördün ya, herif benimle uğraştı, sonunda yandı bitti kül oldu it oğlu it.
Aa, aa, aa.
Oo.
Ah canım kardeşim, sen benim en iyi arkadaşımsın. <laughs> Hey Allah ya! <laughs> Ah canım benim. İpolit. Arkadaşlar Sakar Şakir geliyor.
Ah garibim ya, yerlerde sürünüyor. Ah kocaman adam yerlerde sürünüyor ya.
Ulan senin, oğlum senin yüzünden oyun oynayamıyorum. Sen ne şerefsiz karaktersiz bir insan mısın ya?
Allah'ın belası.
Yardım edin.
Bırak, istemem. İstemem.
Olur mu canım?
Oğlum adamlar öldü bak.
Ya istemem dedim.
Yürü
Sen merak
Başıma
git şuradan, yürü git
etme.
bela mısın be adam?
şuradan lan.
Bırak dedim.
Lan
Bırak.
Olur
şuradan lan.
Bırak dedim.
bıraktım.
Aa, aa, imdat!
Lan bir git.
Aa, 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 aa.
Oo, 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 oo.
Niye herkes seni dövüyor Şevket?
Senin yüzünden.
Asıl senin yüzünden.
Oğlum adamlar öldü git lan.
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Adamlar öldü git lan.
Boş lafları bırak Osman.
Oo, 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 oo.
Aa, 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 aa.
Ananın cıvıtma be gerizekalı. Lan pislik yapma zındık.
Dayı gel paslaşak. Git orada bana pas at. Volkswagen Passat değil ha, Passat. Anladın mı? İnceyi anla. At dayı, pas at dayı.
Ya siz gerizekalı mısınız? A**ım avru. Kardeşim senin psikolojik sorunların mı var? Gerizekalı mısın sen? Aptal mısın? Beyinsiz. Bu salağa.
Okulda kaçıncısın diye, kırkıncıyım diye. <laughs>
Defol git bak senin ananı direkt sokarım. O... Lan yapma gerizekalı mal. Sen şuraya sesini kapat, ben bunlara söyleyeceğim birazdan. Sözüm bozulmasın.
Ne oluyor?
Çok gibi oynuyorlar ananı.
Lan bıraksanız oğlum, ne istiyorsunuz? Biz düşman mıyız? Gerizekalı mallar. Orru.
<laughs> Birinci olacaktın. <laughs>
Öl lan geber.
Gerizekalı!
Anırma, anırma camış. Geberin lan. Öleceksiniz gerizekalılar.
<laughs>
Karim abi gerizekalı bu çocuk.
Abla lütfen bildirmeyin bizi ya.
Ya ya ya.
Ya bizi kim bildirdi? Ban yedik ya.
Oo!
Aa, bu adam kitlenmiş.
Ya abla neden bildiriyorsun bizi ya?
Hak ettiniz kardeşim.
Ya biz size ne yaptık ya?
Hak ettiniz. İki saattir biz düşman gibi bize davranışlarınıza baksana gerizekalı. Bir geğiriyorsun. Bir geğiriyorsun, bir şey yapıyorsun. Rezil rezil hareketler. Gerizekalı. Kardeşim sen gerizekalı mısın? Sen ciddi sorun var bu arada. Sen psikoloğa görün.
Ya abla sen burada mıydın ya?
Evet.
Abla senin için şu düşmanı alıp ağacın üstüne tutturacağım abla. Bekle abla. <laughs>
Gülme gülme gülme.
Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>
Aa dünkü eşini trollediğimiz abim istek atmış. Ne diyecek bakalım. Vay.
Gökhan ne yapıyorsun kardeşim?
Ne yapayım abicim ya? Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Geçen e, yaptığımız video bayağı bir hoşuma gitti. Bu sefer dedim ki ablamı da trolleyelim.
Evet.
Baktım abi beğenenler falan olmuş. Ben de ikinci parti gelsin diye.
Evet be. Tamam o zaman troll dedim. Geçenki muhabbet gibi aynı şekilde ben bayraktan gelmiş gibi yapayım. Sen bayrak at.
Ama bayraktan iki kişi gelmiş olacağız bu sefer. Ben malım da gelecek. İkimiz bir geleceğiz, tamam mı? Ama sen bayrak atma. Sen bayrak atmış gibi yaparsın. Ben malım ben kendim çağırırım. Öyle trolleriz.
Ablam tabii eşime göre biraz daha sakin. İnşallah kızdırmayı başarırsın Gökhan.
İnşallah abi, hadi videoya geçelim. Sen beni çağır. Bekliyoruz biz. İki kişi olaraktan.
Selamünaleyküm. İsmin de güzelmiş ha. Osuran bayağı. Bakalım bir kişiyi daha çağırayım.
Tövbe yarabbim.
Aha, ben malım geldi bu sefer de.
Seni de zaten normali bulmaz ki.
Abi,
Ben malım, beni atmayın.
neyse başlıyoruz ya. Oldu.
Vuruldu mu lan?
He, vuruldum ya.
Ne zaman vuruldun ya ama?
Adamlar iyi oynuyor lan adamlar. Adamlar geldi.
Ben gidiyorum.
Gitme bir yere.
Nereye?
Ya bu, bu nereye gitti? Ne oldu lan buna? Geri attı beni. Tövbe estağfurullah. Ya niye geri atıyor beni?
Kim bu ya?
İçeri giremiyorum. Oyun beni geri atıyor.
Öldü.
Sen de bu oyun geri atıyor ya. Ya yapmasana la. Abi kesin çocuk ya. Vallahi çelik çocukla oyun oynuyoruz ya.
Ya abi oyun mu oynuyorsun? Gelsene.
Ben oynamıyorum. Malların yüzünden arada kaldım bak. Vallahi ağzıma geleni sayacağım şimdi. Adam var şimdi.
Ablam tabii eşime göre biraz daha sakin.
İşte birinin adı mal olunca böyle oluyor işte. Bizim mal var çünkü. Tam ismini koymuş yani ha. Vallahi. Tam ismini bulmuş. Mal olduğunu belli ediyor ya.
Abi beklesene abi. Beklesene.
Almışlar ellerine bir geri zekalı bir şey. Ama kadar ya bu oyunla uğraşacağım.
Taşın orada, taşın orada.
Bana oyun oynayın, ne oyun oynayın. Oyun oynayın. Adam var adam.
Ablam tabii eşime göre biraz daha sakin.
Sakin ol lan.
Güzel, bu da güzel, bu da güzel.
Ah be. Bir oyunda atalım ya.
Ya bunları çağırma be. Başkasıyla oynayalım.
Hop. Lionel Ronaldo top alıyor.
Gerizekalı. Bırak gerizekalı. Mal mı ne lan? Gerizekalı. Ama oyun oynamıyor Dilara. Ben oyun oynayamıyorum. Mal mı ne lan? Gerizekalı. Böyle gerizekalı. Kurtulamıyorum da Dilara. Nasıl kurtulacağım bu maldan lan? Bunlara gerizekalı gerizekalı iş yapma. Bilmiyorum. Kız beni aklımdan bile. Ne yapıyorsun çocuğum sen mal mı lan? Gerizekalı. Sen takım arkadaşı diyorum mallar. Size. Gerizekalılar yüzünden can da bitti.
Yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış değil. Felek yardan koyduysa bizi.
Gerizekalı hayır.
Gurbet elde bir başıma
Vallahi mi?
yaşanır mı söyleyin.
Gerizekalı.
Gurbet elde bir başıma
Öldü lan öldü önüne gelen öldü.
İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin.
Baba.
Lan benim bitti. Lan!
Ya arkadaş bu çekilecek dert değil ya. Ben bunu tam koyan ben bunu s*** ya.
Ha? O, ne oluyor? Hı? Tabancayı sıkıştırdık ya. yedi altmış beş miydik neydik?
Ulan ver onu bana bakayım ya.
Kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Kör oldum! Kör oldum! Sakin ol. Kör oldum! Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Vuramadı ki. Vuramadı ki. Vuramadı ki.
Seni çekiyor anneciğim videoya. Nanik yap.
Ya <laughs> vuramadı ki.
Nanik yap kızım.
Hayır. Sana da nani. Nani vuramadı ki. Vuramadı ki.
Çocuğu sinir ediyorsun.
Nonik, nonik.
Gel yumruk yumruğa. Yumruk yumruğa. Adamın çocuğu gel.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. Seviliyorsunuz.